Ben Sakine Koç, Murat'ın annesiyim.
Sakine Murat Koç'un annesi.
Evet. Evet, ben Sakine Koç, Murat Koç'un annesiyim. Murat 14 aylık oldu artık. Hani kas ve ölümcül bir hastalık taşıyor, SMA hastası. Ben daha önce iki oğlumu bu hastalıktan kaybettim.
İki oğlunu kaybettim.
Evet, bunun için tabii ki tepkiler de alıyoruz. Niye tekrar üçüncüsünü de yaptınız diye. Ben daha önce iki oğlumu bizim taşıyıcı olduğumuzu bilmiyorduk. Doktorlar da bize bunu söylemediler. Herhangi çocuk yaparsanız çocuklarınız tekrar SMA'lı doğar demediler. Ondan dolayı Murat da doğdu ve Murat'ın tahlilini aldığımız zaman biz de tahlil yaptırdık ve bizim de taşıyıcı olduğumuzu öğrendik. Biz bu hastalığı kendi çocuklarımıza veriyoruz. Murat'ın tahlilini erken aldık. Murat 10 günlükken biz tahlil yaptırdık. Murat 40 günlükken testi çıktı. 14-15 gün içerisinde tahlili çıktı.
Ne kadar paraya ihtiyaç var bunun tedavisi için, Murat'ın tedavisi için?
18,5 trilyona ihtiyacımız var.
18,5 trilyona ihtiyacınız.
Evet, 18,5 trilyona ihtiyacımız var. Biz 8,5 trilyonu topladık. Gerisi de daha kampanyamız gerçekten çok ağır ilerliyor.
Yani.
Murat'ın da hani Spinraza iğnesini alıyor. Biz 6. dozu aldık ama sadece hastalığın seyrini yavaşlatıyor. Murat BiPAP ve öksürtme cihazı kullanıyor. Benim de tek isteğim Murat'ın vücudunda kalıcı hasarlar kalmadan, Murat'ın boğazı delinmeden bir an önce bu tedaviye ulaşması.
Murat gel bakalım.
Biz sadece bunu istiyoruz.
Trakeostomi de olumsuz etkiliyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki olumsuz etkiliyor.
Tedaviyi.
Eğer hani boğazında delik açılıp solunum cihazına bağlanırsa fiyat otomatiklen daha yükselecek.
Ve hastanelerde zor kabul ediyor.
Hastanelerde zor kabul ediyor. Çok zor şartlarda.
Şimdi kampanyanız resmi bir kampanya mı?
Evet, Iğdır Valiliğinden izin aldık. Iğdır Valiliğinden yürüyor bizim kampanyamız.
Peki şimdi kampanyayı açtınız, para toplandı.
Evet.
Bu para size mi teslim ediliyor yoksa tedavi göreceği hastaneye mi?
Şimdi şöyle bir şey var.
Tedavi gören hastaneye.
Hani devletin verdiği hesapta bir devlet himayesinde toplanıyor. Devlet yurt dışındaki hastaneye gönderecek. Biz o şekilde gideceğiz. Elden herhangi hiçbir kuruş bizim elimize geçmeyecek.
Yani sizin elinize hiçbir kuruş geçmeyecek.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde.
Bu parayı size 10 lira yatıran da, 100 lira yatıran da, 1000 lira yatıran da şundan emin olabilir mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu para devlet kanalıyla açılmış.
Aynen öyle.
Doğrudan para yeterli toplandığında yurt dışındaki bir hastaneye bu para ödeniyor. Murat gidiyor orada tedavisini görüp geliyor.
Ben şöyle söyleyeyim, hani vekilim, bu devlet himayesinde olan hesap olduğu için her kuruş, her rakam devlet himayesinde toplanıp Banka müdürü kendisi yurt dışındaki hastane birimine gönderip biz o şekilde vizemizi alıp o şekilde gidiyoruz. Herhangi bir kuruştan bir kuruş bile bizim elimize geçmiyor. Bu devlet himayesinde olduğu için devlet himayesinde yürüyor bu.
Peki, evet. Peki devletin herhangi bir katkısı oluyor mu?
Yok, herhangi bir katkısı olmadı.
Peki siz şöyle bir şey, devlet size bu katkıyı sunmasını gerekmez mi? Şimdi SMA hastası Türkiye'de sayı çok yüksek değil.
Evet.
Bunun tedavi masraflarını da ne aile olarak siz karşılayabilirsiniz ne de bu kampanyalar yeterli sayıda çocuğun hayatını kurtarmaya yetmez. Şimdi yurttaşlarımızın şunu bilmesi gerekiyor. Murat için yapacağınız 10 lira da 100 lira da 1000 lira da bu aileye en ufak bir şekilde dönmüyor.
Evet.
Sadece yapacağınız yardımlar Murat'ın yaşamasını sağlamaya dönük harcanacak.
Evet. Evet.
Aile istese de o paraya erişemiyor.
Evet.
Yani bu konuda parayı yatıracak olan, ben biliyorum ki sizin 10 liranızın da 1000 liranızın da kıymetli olduğunu biliyorum. Ama hiçbir para Murat'ın canından daha kıymetli değil.
Evet.
Her birimiz bu katkıları sunabiliriz. Murat da bu katkıyı sununca bir gün Murat da yaşam boyu gülecek. Murat'ın yaşam boyu gülmesini isteyen her bir yurttaşımız gönül rahatlığıyla bu kampanyaya destek olabilir.
Evet.
Ben siz değerli dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden bir tek isteğim var. Bu çocukların sorununu devlet çözmesi gerekiyor. Ama devlet çözmemişse bize ne, devlet çözsün diye de bekleyemeyiz. Bizim elimizden gelen 10 liraysa 10 lira vereceğiz. Hesap numarasını bir kez daha, Murat'ın hesap numarasını söyleyebiliyor musunuz ezbere?
Tabii ki Murat'a Nefes Ol sayfasına girdiklerinde bütün bilgilerimiz orada.
Ezbere bilmiyorum.
Murat'a Nefes Ol sayfasına girdiğinizde bütün bilgileri orada erişebiliyorsunuz. Döviz yatırmak isteyen döviz hesabı var. Türk lirası yatırmak isteyene Türk lirası hesabı var.
Evet.
Sizin vereceğiniz 10 lirayla 100 lirayla bu hayat kurtarılır. 8 milyar lira toplanmışsa 10 lirayla toplandı bu.
Evet.
Damlaya damlaya göl olur. Biliyorsunuz kayayı parçalayan suyun suratı değil, sürekliliğidir. Siz her damlanız Murat için bir can olacak. Murat için bir gülüş olacak. Bak Murat nasıl gülüyor. Gel bakalım Murat. <laughs> Evet.
Allah razı olsun. Bakayım, çok sağ ol.
Yüreğinize sağlık. Gerçekten ben buradan hani bizi dinleyen, bizi duyan herkese bir anne olarak yalvarıyorum. Benim bu oğlumun tahlilini aldığım zaman bize hani SMA hastası olduğunu söylediler. İnanın dünya başımıza yıkıldı. Ama tekrardan bir tedavisi olduğu dedikleri zaman bize umut oldu bu. Hala da bu bize umuttur. Benim oğlumun hayatı toprak olmasın. Bir tedavisi, bir umudu var. Ve bu da halkımızın, milletimizin 5 TL'si, 10 TL'siyle Murat nefes alacak.
Murat bak şurada bir göster bakalım. Gel bakalım. Murat, oy bak bak bak. Murat burada sen misin lan? Murat, burada sen misin Murat? Aa Murat göstersene onu bir. Murat bir bak bak. Elinden tut diyor. Ben elinden tuttum Murat. Hadi sen de adım at. Bir adım at. Hadi bakalım. Hop. Bak. Murat'ın bir adımı dünyaya bedel. Murat'ın bir gülüşü de dünyaya bedel. Dolayısıyla işte elimden tut diyor.